Bugün Karşıyaka'dayız, çarşıdayız ve belediye başkanları ve seçimlerle ilgili halka soru soracağız. Bizi izlemeye devam edin. Karşıyaka Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Yani e, bazı e, yapmış olduğu e, şeylerden, hizmetlerden memnunuz ama bazılarından da değiliz tabii yani.
Mesela hangileri bunlar memnun olduğunuz olmadığınız? Bize biraz açıklar mısınız?
E, yani şöyle söyleyeyim. E, tabii halk arasında belli bir şey var. Yani bu caddenin, Anadolu Caddesi'nin bir e, üst tarafı bir de alt tarafı tabir edilen bir kısım var. Üst tarafına maalesef herhangi bir yatırım veyahut da e, hizmet zor geliyor yani. Hep Anadolu Caddesi'nin alt tarafına. Bugün gidin Ka- Bostanlı'ya, Mavişehir'e, e, daha böyle üst tabakaların e, hitap ettiği yerlere bakın ve insanlara orada yapılan hizmetlere bakın. Bir de gelin yukarıdaki hizmetlere bakın. Neler oluyor, neler bitiyor, neler yapılmış. E, tabii yani bir belediye başkanı olarak e, bir dahaki dönemde e, yani gelecek olan seçimde kazanmasını ben çok zor görüyorum. Yani.
E, hayır, memnun değilim.
Peki neden?
E, genelde yapılacak e, şeyleri, e, söz verdikleri şeyleri yapmadılar. Mesela Şemikler'de, Şemikler tarafında bir alt geçit yapılması isteniyordu. E, o konuda herhangi bir çalışmaları olmadı. E, sadece ben değil, hani Şemikler bölgesinde bulunanlar da bu konudan şikayetçiler. Onun dışında da genelde e, benim de çevremde gözlemlediğime göre insanlar bu konulardan rahatsız. Artık hizmet istiyorlar.
Vallahi açıkçası değilim. Ee, hizmetler çünkü hep merkeze toplanıyor. Dış mahallelere yeterince hizmet dağıtıldığını sanmıyorum. Merkezdeki hizmetler sürekli her sene her seçim döneminde yenileniyor ama yeteri kadar altyapı çalışmalarına da önem verildiğini düşünmüyorum.
Maalesef değilim.
Peki neden memnun değilsin?
Ya bayağı bir uzun zaman önce hep stat muhabbetiyle kandırıldılar bizi. Stat yapacak dediler ama hep yani <laughs> şey oldu böyle, yapmadılar. O yüzden kandırıldık yani, hep kandırıldık.
Kandırıldınız yani.
Memnun değilim. Çünkü hep insanları kandırıyorlar gibi bir şey. Metro olayları olsun, hep köprüler falan kötü oldu yani.
Karşıyaka Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hiç değilim şekerim, hiç değilim.
Peki neden memnun değilsiniz? Çok isyancı görüyorum sizi.
Vallahi isyancı görüyorsunuz, haklısınız. Çünkü hiç yani ilgilendiği hiçbir şey yok ki. Bakın motorlardan geçilmiyor. Veyahut da ilaçlanma yok bostanda. Yani sinekler kaynıyor. Hiç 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 memnun değilim ben. Yani verdim oyumu, bir daha asla. Hiç asla.
Bir dahaki oyunuzu nereye vereceksiniz peki?
A K P'ye vereceğim.
A K P'ye. Tamam, çok teşekkür ederim. Biz bunları...
Adamlar adam gibi çalışıyorlar. Yemin ediyorum ona vereceğim. Hiç çalışmıyorlar. Bu buraya ne dikili bir ağaç mı koydular İzmir'e? Ne yaptı C H P şimdiye kadar? Kusura bakmasınlar. Vallahi vermeyeceğim.
Tamam.
Duysun Cevat Durak komşum da.